Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Arsin'e gidiyoruz.
Niye gidiyoruz? Çok değişik bugün. Hem reels, hem kamera arkaları, hem akşam maç da varmış. Tepki videosu hepsi bir arada karışık.
Biraz vlog. Aynen.
Biraz vlog tarzı. Bakalım neler yaşayacağız. Siz de göreceğiniz.
Ne çıkacak ortaya?
Bakalım ortaya neler çıkacak. Şimdiden videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Değil mi abi?
Evet.
Evet arkadaşlar Arsin'e geldik.
Mustafa'nın yanına. Şimdi ona misafir olacağız bugün. Gidiyoruz onların yazlığı var burada. İşte mangal, maç. Biraz da eşref. Öyle takılacağız.
Aynen. Namı değer Embeşir.
Gidiyoruz. Evet. Aynen. E-
Evet arkadaşlar şu an Arsin sokaklarındayız. Mustafa abi, Tunağan abi şu an tartışıyor. Mustafa abi <laughs> Mustafa abi çocuktan köfte aldı.
Gel gel utandı çakalım.
Gel gel utanma abi gel.
Gel gel gel. Dön dön.
Evet Tunağan abi domates seçiyor.
Çok iyi anlar domatesten. Kendisi domates olduğu için.
Nasıl abi domatesler?
Aynen.
Bak domates gibi.
Organik. Vay.
İçecek karar veriliyor. Verilemiyor daha doğrusu.
Ne alacağız? Kafana göre bir çalış da orada. Şeftali al.
Bekliyoruz.
Two hours later.
Ketçap bırak ya.
Normal mi?
Normal ol bence. Aynen. Ayağını.
Hiç damak zevkin yok.
Ayağını ya.
Ruffles ketçap yenir.
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu marketten çıktık. İçeceğe karar verdiler. Şu an gördüğünüz gibi koşarak gidiyorlar. Abi nereye koşarsınız?
Yarın izinliyim çıkalım.
Plan yapalım dedin de ben mi yapmadım?
Tamam çıkalım yarın.
Yarın izlesin çıkalım laflara bak ben çalışıyorum.
Ya akşam gideceğiz. Gündüz mü gideceğiz Zigana'ya?
Ne zaman gideriz gene?
Ha bu saatte çıkacağız işte.
Tam saati.
Evet arkadaşlar şu an Arsin'e geldik. Ne yapacağız abi?
Ye onu güzel. Yo sıcak. Isınacağız, ısınacağız.
Donaysın soğukta değil mi?
Çok güzel, çok fazla.
Isınacağız. Geldik şimdi ateşi yakalım. Sucuğumuzu yapalım.
Trabzon özleyen varsa bu videoyu izlemesi lazım arkadaşlar.
Bak nasıl yaktım onu. Bu Mustafa'nın işi diyorum. Ateş benim işim.
Ne ateş yaktı değil mi?
Aynen.
Manzara nasıl?
Ona bunu loş ışık olsa var ya. Ha şöyle sarı dönse şuraları.
Evet arkadaşlar. Arsin'deyiz.
Evet ateşimizi yaktık.
Ateşi ben yaktım tabii ki.
<laughs> Evet.
Değil mi? Şu an hava ek- kaç
Net eksi hissedilen vardır.
hissedilen eksidir ama eksi değildir yani.
Bak. Eksi de ben bak.
2-3 falandır abi.
Bakayım.
Bence 3 aynen tahmin ettiğim gibi.
3 derece. Hissedilen yazmıyor. E, tabii
3 ama hissedilen eksi 1. Zaten şu an köydeyiz ama yine denize yakınız.
orada var.
Denizden kaç kilometre bura?
2. Bir buçuk.
2 kilometre falan.
Aynen. Bir buçuk iki.
Ama maçı yüksek ihtimal izleyemeyeceğiz. Maç zaten başladı. Çok erken maç.
Evet.
O zaman ne yaparız? Eşref Güya'yı izleriz.
Aynen. Eşref tek de bizden 10 tane mi var?
Ama burada yanmayız da abi.
Yok yok. Aa, bak aa, ortam bu işte.
Ortam efsane arkadaşlar.
Karadeniz'de hep böyle. Yok.
Dur ben hemen geliyorum. Av kayıta bakıyorum.
Uy haçan da.
Uy haçan da bakayım av kayıta.
Bak da gel da. Koçari geber da.
Şöyle ateşi.
Evet.
Biraz daha yaklaşalım abi.
Hava karardıkça daha da güzel oluyor.
Aynen.
Şimdi içeri geçelim. İçeride sobamızı Mustafa yaktı. Bir bakalım ne yapıyor içeride.
Ben bir bakalım Mustafa abi ne yapıyor?
Salata falan yapacaktı. Evet girelim içeriye doğru. Aa hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar içeri giriyoruz şu anda.
Evet sobamız yanıyor.
Ortam bu. O
Aşçımız burada. Evet Mustafa Bey. Ne düşünüyorsunuz?
Evet efendim hoş geldiniz.
Mustafa abi salata yapıyor.
Menümüzde ne var?
Salatamızı yapıyoruz. Menümüzde sucuk meşhur. Akçaabat köfte kimse bilmez.
Evet.
Kuzu eti. Evet çek bakalım yavrucuğum yanıyor mu yanmıyor mu?
Medyada. Uf.
Evet arkadaşlar çok güzel yanıyor.
Abi. Millet şunun için para verip bungalovlara gidiyor yani.
Yanmıyor. Yanmıyor diyenlere.
Şunun için.
Evet.
Tamam.
Evet Mustafa abi yaktın mangalı değil mi?
Evet mangalımız yanıyor. Mangalda varız bu sporda.
Aynen öyle mangal deyince de embeşir yani.
Tepelerde acayip kar var şu anda. Gündüz olsaydı görebilirdiniz ama.
Evet. Olsun yine manzaramız iyi ya.
Olsun gene ortam güzel.
Hı.
Her zaman dostlarla. Dost meclisi.
Arkadaşlar hemen yok ben ben yokum abi.
Hemen bir horon. Gel Mustafa.
Ben
Horonsuzun.
Siz siz, siz, siz oynayın abi ben.
ben de o iş o sporda yokum.
Oo.
Mustafa, Mustafa abi level C5 dinler abi.
Ben de bilmiyorum oğlum oynamayı.
Aynen ayarlı.
Tak tak tak.
Arkadaşlar şimdiden
Mayıs diyor.
Hmm.
15 saniyenizi ayırıp videoyu like atarsanız sevinirim. Abone olmayan varsa da abone olursa muhteşem olur. Gördüğünüz gibi ortam bu. Aa Mustafa abi nereye kayboldu? Abi bence e- 50 like olsun abi.
Valla. Oğlum 51 kaldı 47 zaten.
Bence bence bir şey diyeyim mi size? Bence çıtayı yüksek tutun 5 olsun. 5 like'a bu iş tamam.
Yok.
Oğlum 3'ü biz zaten.
Yok 50 olsun abi.
<laughs> 50 az. 100 yok 50 de çok az.
Tamam 100 100. Ama abi arkadaşlar tamam.
100 like. 1000 izlenme olsun.
1000 izlenirse 1000 izlenme ama şimdi bu YouTube ya Mustafa abi.
Burada biraz azız.
YouTube'da azız.
Evet. 1000 1000 1000.
100 izlenir şey 1000 izlenirse o zaman 100 de like gelirse Zigana'ya çıkıyoruz abi.
100 de like gelirse Aynen. Harcıyoruz bu parayı sizin için. <laughs> Bir...
Evet.
Biz bu reels meyels bir şeyler yapıyoruz ya Instagram'da.
Evet.
Samimi olarak düşüncelerini söyle. Bırakalım mı? Devam mı edelim? Nasıl gidiyoruz? Ne düşünüyorsun? Ciddi ama soruyorum.
Yani paylaşımlarınız güzel evet. İzleyici kitleniz farklı bir kesime hitap ediyor.
Evet.
İnşallah bu yolda sen zaten değişik bir gülmen var. <laughs> Gülmen bitiriyor herkesi. Senin ayrı bir sempatin var. Başka
Kanka her daldan
Eyvallah abi.
ben sana bu yolda ben zaten sana en başında bu yolda söylemiştim git demiştim.
her daldan yürüyoruz. Furkan farklı daldan, ben farklı daldan.
Eyvallah abi.
Ama şu İstanbul vlog yapmanı çok isterdim.
Evet Furkan. Vlog yapmadı.
Abi o zamanlar vlog işimiz yoktu ama İstanbul vlog yapacağız abi.
Onu inşallah senle senle nasip olur yine. Kesinlikle.
Yapacağız kesinlikle.
İstanbul vlogu çok izlenir onu söyleyeyim sana.
O yapacağız.
Abi sucuklara bak be.
Evet. Bunu karda yiyeceksin kanka.
İşte gideceğiz gideceğiz. Karda da yiyeceğiz inşallah.
Karda var ya.
Yazdan beri onun hayalini kuruyoruz. Karda sucuk ekmek.
Geçiyoruz içeriye ondan
Afiyet olsun abi.
sonra. Tunahan abin sucuğa bağımlı olmuş.
Bizim yazın vazge vazgeçilmezimiz. Sucuk ekmek burada. Her akşam.
Şey yapma.
Ne?
Gol.
Oo!
Ne gol attı lan?
Sen Rıdvan Dilmen misin?
Oo sen.
Vurmadan gol. Gol olur da.
Of ne gol attı lan bu şey Mustafa abi. Niye izlemiyorsun abi?
Beşiktaşlılar üzülür mü bilmem.
İnternet ben.
Yaş bakalım bir.
Abi Fatih, Fatih Tekke niye hiç sevinmiyor ya?
Niye lan?
Gidecek o ya.
Öyle mal mal bakayım niye?
Teklif gelmiş ona Liverpool'dan.
Fa o bu ne gol attı lan?
Uzak orta sahadan.
Ben sana ne dedim atacağız.
Oha! Arkadaşlar ilk yarıyı çok izleyemedik. Yemek yiyorduk. O araları zaten şey kısa kısa gösterdim size. Şu an maç izliyoruz. 61. dakika 3-1 Trabzonspor.
Ama bir şey kaçırmadık zaten. Geldik bir bir oldu.
Aynen. Aynen.
Sonra devre oldu işte.
3-1 Trabzonspor kazanıyor şu anda. Ortamımız da böyle.
En son ben
Evet arkadaşlar maç 6-1 bitti. Trabzonspor farklı bir skorla kazandı. Zaten bazı sahneleri az önce izlediniz. Tunan abi ne düşünüyorsun maç hakkında?
Şu hocamıza adam alın adam. Adam yokken böyle. Geç İstanbulspor alt lig takımı ama transfer istiyoruz transfer.
Yani trans
1-0'dan 6-1 çok güzel bir skor. 61 plakaya da yazdık. Ayarlı. Şimdi esreftek. Akşam.
Başlat abi.
Sen bir çek normal normal
Dur ışık ışık 3 2 1 kayıt diyorum şimdi. Kayıt. Abi ne oldu? Niye moralin bozuk?
Ya geçen EDS'ye girdim. 90'la geçtim. Ceza yazmışlar. Oğlum desene de abi.
<laughs> Ya burada ne diyordun unuttum ha.
Diyecek ki 90'la gitsen niye ceza yazdılar?
Ne yapıyorsun Tunan?
Ha, ha doğru tamam baştan. Bir de sen zaten çok bekledin abi biraz.
Aynen.
Ha ben de unuttum oğlum
Bir de
Aynen.
ne diyeceğim.
ağırdan aldın.
Evet.
Aynen. Nasıl oluyor abi o? İtiraz et.
Geç, direkt unuttum. Ta baştan. E, e itiraz etsene de.
Tamam baştan abi.
Sen baş, ben hepsine ona, ona fokuslandım ya. Başka cümle deyince bendeki de gidiyor bu sefer. Diyorum acaba diyorum bir şey mi atladım diyorum anladın mı?
Tamam. Sıkıntı yok abi.
Tamam. La Furkan abi GTA 6 ne zaman çıkacak ya? Çok sıkıldım GTA 5 oynamaktan.
Abi ne bileyim abi Rockstar ne yapay ben anlamadım. <laughs> Abi artık gülme de yapalım da.
Evet.
Şey yapalım. Desin. Şaşıralım ona bakalım.
He,
Birbirimize bakalım sonra gülelim tamam mı?
tamam abi.
La Furkan abi GTA 6 ne zaman çıkıyordu ya? Ben çok sıkıldım GTA 5 oynamaktan.
Abi ne bileyim bu Rockstar Games ne yapay ben anlamadım ki.
La Rockstar Game var ya efsane oyun ha.
Ee, bak o olur aslında bu muhabbet olur.
Ne abi?
Eşref Rüya'yı izleyeceğiz mi? İzlememe şansımız var mı? İmkanı var mı? Gibi.
Aynen abi çok güzel abi.
Olur.
Olur abi.
Bu akşam Eşref Rüya izlenecek.
Edit mi yapıyorsunuz?
Arkadaşlar videoyu yaptım. Yaptık. Aynı zamanda şey editini yaptım.
Gençler e, bizde edit işi Furkan'da.
Şöyle göstereyim.
Ben biraz geri kafalı
Alt yazı koyacağım ona.
Bu akşam Eşref izleyeceğiz mi? İzlememeye imkanı var mı?
İzleriz de abi.
He?
İnanmam doktor hanım. Arkadaşım biraz gergin. Kusura bakmayın.
Tamam. Arkadaşlar sarsın yaranızı.
Gerekmez.
Kanar ama o zaman.
Anasın. Şu an ihtiyacım olan tek şey.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Gitsin gitsin. Bırak şimdi Güldu. Dediğimi yap. Onları bul. Bana getir.
Ya tamam Eşref'im tamam tamam. Hadi kapattım hadi.
Sevdiğim kadın burada kanlar içinde. Kan ne demek biliyor musunuz? Kan intikam demek.
Senin karşında Cumhuriyet Savcısı var. Arkadaşın değil. Şimdi seni alırım atarım içeri ha.
Savcı hanım. Burada can
Ne oldu yatay mısın abi?
Kardeşim bırakmak ısınalım.
Açığa kapılar ya. Sobayı da söndürdü ki.
Tamam cayır cayır yanıyor.
Ama soba oldu kapkara hiçbir şey gözükmüyor.
Ne kadar soğuk görüyor musun nasıl yanıyor?
Ne söylemek istiyorsun abi?
Ayarı verdim ona sen rahat ol. Birazdan akletten oturacağım burada.
Dört silahşörler gibi dalıyorsunuz. E, olacak iş mi bu?
Ya dur abi biz sana haber versek de yetişemeyiz.
Nefes bile almadan izliyordu.
Zaten biz zar zor yetiştik tek başına daldı bu deli ya.
Eşref Tek.
Full fokus.
Eşref'im.
Tunahan Tek.
Sen yine bir doktora görün olur mu? Mikrop kapacak yoksa.
Anne bir kere söyledik de dinlemiyor işte. Ya Eşref'im bak sinek küçüktür ama mide bulandırır. Arayayım bir
Zırt pırt aramayın beni demiyor muyum ben?
Gün sonu.
Ya bir durum var ama bana kızma.
O cam hep aydınlık kalacak abi.
Telefonu içeride unuttum.
Ateş gözükecek içinde.
Ama kadın kımıldamıyordu bile. E bu yüzden çok önemsemedim. Sanırım birini aramış.
Gerizekalı herifler. Nasıl yaparsınız böyle bir ihmalkarlığı?
İnsanı kim
Ne düşünüyorsun abi yeni bölüm hakkında?
Başka.
Susmadınız ki izleyelim.
Lan nereye susmadık ya?
Tamam ki
Bölüm bayağı sıkıcı.
Hiç Evet.
Sardı mı abi? Ne sardı?
Reklamdan sonra sardı.
Ya ne diyorsun abi ya?
Eski Nerede lan?
Bunu yapta çıkan nasıl çıkmış oradan lan? Oldu yani Rockstar Game gibi.
Ben Ölecek mi
Trendyol Milla'yla
Oldu yani
lan acaba?
Eşref Rüya dizisi devam edecek.
ya
Çünkü ilk bölümde bu dizinin ilk bölümde finalini gösterdi.
Reklamlar abi.
Neyse.
Gel abi.
Hı.
geleneksel e, Eşref Rüya konsepti
O kadar da uzun bir gün oldu ki gerçekten ha. Geç buluştuk ama
hmm,
Aynen öyle abi.
mangal yaptık, maç izledik, dizi izledik, çayımızı içtik, çorbamızı içtik.
dolu dolu geçti.
Aynen öyle.
Teşekkür ederiz kardeşim misafirperverliği.
Arkadaşlar montları giydiğimizden anlamışsınızdır.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Bayağı da soğuk.
Embeşir Mustafa abime teşekkür ediyorum her şey için.
Evet gerçekten kardeşim bizi çok güzel ağırladı.
Biz de teşekkür ederiz.
Bir daha inşallah.
Bugün gördünüz Reels videosu çektik. Abi bugünküler nasıl diyeyim biraz bas yani biraz basit oldu.
Doğaçlama oldu ya. Plan olmadı da.
İlerleyen zamanlarda daha zor çekimleri de görebilirsiniz.
Evet vakit bulursak inşallah.
Vakit, vakit bulursak. Bir an maçı da, maçı da izledik. Eşref Rüya'yı da izledik. Mangalımızı da yaptık. Manzarayı da izlediniz zaten.
Evet.
Aynen.
Gündüz görmeyi burayı çok isterdim gündüz.
Aynen gündüz
Aynen gündüz de geliriz inşallah.
Karşıda dağlar hep karlar altında.
gündüz de inşallah geliriz gündüz. Yani arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi iyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.
Haydi abi.
Bye.
Kamera kalsın burada.
Aynen o gelir peşimizde.
Aynen.
O gelir peşimizden.